Sevgili arkadaşlarım, öncelikle hepinizi tebrik ederek sözlerime başlamak istiyorum. Asıl tebriği bundan beş yıl önce Koç Üniversitesi'ni tercih ederek zaten hak etmiştiniz. Bu müthiş tercihinizden sonra şimdi arada geçen zaman dilimini hem akademik hem de sosyal anlamda en verimli şekilde geçirdiğinize eminim. Burada yaşamış olduğunuz ayrıcalıklı hayatı arkanızda bırakırken klasik deyişle yeni hayatınıza adım atmak üzeresiniz. Ben de yaklaşık on beş yıl önce sizin bugün yaşadığınız heyecanı ve hüznü aynı anda yaşıyor idim. iki bin yedi yılında fizik bölümünden mezun olduğumda çok önemli bir karar aşamasındaydım. Ben kararımı, kariyerimi finans ve bankacılık alanında devam ettirmek üzere aldım. Bugün Ciner grubunda finanstan sorumlu yönetim kurulu üyesi olarak çalışmaktayım. Kariyerimin her aşamasında Koç Üniversitesi mezunu olmanın ayrıcalığını yaşadım. Sizler de emin olun ki şimdi başlayan yeni hayatınızda Koç Üniversitesi mezunu olmanın ayrıcalığını her anlamda hissedeceksiniz. Her yeni karar alma aşamasında ne istediğini bilen, farkındalığı yüksek bireyler olarak yetiştiniz. Amacının ne olduğunu iyi bilen ve bunun için dürüstçe çalışan Koç Üniversitesi mezunları olarak önünüze çıkan engelleri bir bir aşacaksınız. Kiminiz aile şirketlerinde, kiminiz uluslararası kurumsal firmalarda, kiminiz akademik kariyerinde, kimisi kendi kurduğu işinde hayatına devam edecek. Hangi yolu seçerseniz seçin, Koç Üniversitesi mezunu olmanın ayrıcalıklarını iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Koç Üniversitesi ismini duyduğunuzda heyecanlanacaksınız. Koç Üniversitesi Mezunları Derneği'nin her etkinliğine büyük bir keyifle katılacaksınız. Anadolu bursiyerlerine bağış yapmakla kalmayacak, arkadaşlarınızı bağış yapmaları için teşvik edeceksiniz. Harika kampüsümüzü çok özleyeceksiniz. Yolunuz düşmese bile bir sebep bulup düşüreceksiniz. onuncu yıl, on beşinci yıl, yirmi beşinci yıl mezuniyet plaketlerinizi aldığınızda eski günlerinizi hatırlayarak hüzünleneceksiniz. Kısacası burada her ne yaşadıysanız hayatınız boyunca unutamayacak ve yönünüzü hep buraya döneceksiniz. Koç Üniversitesi Mezunlar Derneği Yönetim Kurulu üyesi olarak yaşayacak olduğunuz özlemi biraz olsun giderme fırsatı yakalayabileceğiniz bir ortam sağlayan derneğimize sizleri üye olmaya davet ediyorum. Mezun buluşmaları, networkingler, tadımlar, seminerler, eğitimler, partiler, Koç Para Talk'lar, yani sizi üniversite günlerinize döndürecek her türlü etkinliği KUMED'de bulabileceksiniz. Bu etkinlikler size yeni hayatınıza daha rahat adapte olabilmeniz için sizinle aynı hisleri daha önce yaşamış diğer mezun arkadaşlarınızla tanışma fırsatı da verecek. Siz de zaman geçtikçe anlayacaksınız ki Koç Üniversitesi ve üniversite hayatınızın size getirdikleri hayatınızın hep odak noktasında olacak. Bugün sizlerle bu heyecanı yüz yüze yaşamak çok isterdik. Maalesef ki içinden geçmiş olduğumuz durum buna imkan sağlamıyor. Sizlerle en kısa sürede görüşebilmek dileğiyle hepinizi sevgiyle selamlıyorum.